İyi günler. İyi günler, nasılsınız? İyi günler. İyi günler. Sevgili öğretmen arkadaşlarım, bu konuşmam sizlere özeldir.
Ee, özelse ben gideyim amirim ya.
Hayır, sen de burada kalabilirsin benden. Şurada dur. Evet, ne diyorduk? Milli Eğitim'in son genelgesine göre bütün öğretmenler bilgisayar bilmek mecburiyetindedir.
Nasıl yani? Bilgisayar bilmeyen öğretmenlik yapamayacak mı?
Maalesef öyle.
İnna sabirin, inna sabirin. Ne demek bu kardeşim, böyle şey olur mu? Yani biz öğretmen miyiz yoksa matrikist miyiz, neyiz ya?
Benim yerime Amil Bey siz girseniz. Artı biliyorsunuz benim mazeretim var.
Ben doğal olarak bilgisayarlara karşıyım efendim. Zaten bilgisayarlar radyasyon yayan cihazlardır.
Evet ama aynı zamanda bilgi ve kolaylıktır Kadriye Hanım. Neyse, Milli Eğitim bu yönde bir karar aldıysa bize bu kararı eleştirmek değil, uygulamak düşer.
E son tahlilde bizler de koyun değiliz canım. E buna karşı tavrımızı hatta tepkimizi ortaya koyabilmeliyiz. Değil mi Afet Öğretmenim?
E, çağa ayak uydurmak için bilgisayar öğrenmemiz gerekiyorsa öğreneceğiz.
Bravo Afet Hanım. Evet, ben de vazife aşkıyla yanıp tutuşan bir idari amir olarak hizmeti ayağınıza getirip bilgisayar kursu açmaya karar verdim.
Amir ya, amirim ya. Yüce Rabbim amirimi hizmeti ayağa kadar getirsin diye yaratmış. Maşallah ya. <laughs>
Kes benden. Evet, bilgisayar kursumuzun ücreti beş yüz milyon lira.
Ne? O da size. Dışarıdan gelenlere bir milyar lira. Şerefsizim.
Evet, benim konuşmam bitmiştir arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Bu bizim için de bittik demektir. Ya bir devlet memuru beş yüz milyon kurs parası verebilirse bittik demektir.
Yani buna düpedüz soygunculuk derler.
Emperyalizme ayak uydurmamızı istiyorlar. Ama son tahlilde bize boyun eğdiremeyecekler.
Bu kadarı da doğal olarak çok fazla yani.
Farkında mısınız? Artık öğretmenler de kadınlarla aynı oranda eziliyorlar.
Evet sevgili seyirciler, bu akşam Türkiye'mizin en güzide okullarından Rıdvan Kanat Çöplüğü'nün starını seçiyoruz. Çöp Star'a hoş geldiniz.
Arif! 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 Arif!
Çöp Star'ın bu akşamki yarışmacısı arkadaşlarının arasında var mısın Arif diye de bilinen Arif Yılmaz.
Arif sen bizim her şeyimizsin. Arif sen bizim her şeyimizsin.
Evet, şimdi de o tek değerli jüri üyelerimizi tek tek tanıyalım.